Oo. Son var. Bugünün yıldızı Son. Kadro yakın bir kadro. Werner'i var, Gomez'i var, Pogba'sı var.
Please make some noise as we welcome the two teams to the pitch. Here's how the hosts line up.
Hadi bakalım. İlk maçı kazansak bir on üç yapsak en azından son sekiz maç sekizde beş yapsak on yedi oluyor.
Number two, Joe Gomez. Number four, Alex Telles.
Ama hedefimiz sekizde iki. sekizde iki yapıp, eee, on dördü yakalamak istiyorum. Her hafta olduğu gibi.
Number twenty.
Bakalım ne olacak. Kante önde. Bak Kante ama. Kante koş oğlum. Koş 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 koş. Çok iyi. Allah Allah. Bu toplar hep girer. Neyse atacağız atacağız. Güzel. Tekrar güzel. İşte bu kadar ya. Auba. Auba ile attık. Oo. Al işte. Tek atak tek gol. elli beş tane atak yaptık. Bir an gafletle kaydık orada Kante ile, yoksa yetişirdi Kante'ye. Üstüme atar mı ilk maçta? Üstüme mi? Nereye? Atmadı üstüme. Mertens. Sağa bakıyor ama şu an üstüme geldi. Allah üstüme attı. <laughs> Kafadan anladım. Oh, köşeyi bildi ama tutamadı yine ya. Sané'yle böyle bir penaltı daha atmıştım sanki. Şu an sola bakıyor sanki. Evet. Hope. Güzel. üçte üç. Bunu da kurtarırsak iş bitiyor ya. Şu an sağa bakıyor ama üstüme çekti. <laughs> İşte bu. Bu kadar mı yani? <laughs> Penaltılarda yenileceğiz dedik, yendik ya. Değişik bir kadro. seksen beş rating, yüz kimyayı yakalamış. İtalya Ligi. Yanlış mı görüyorum? Aynen. Vay anasını. Mertens de Vidal'li İtalya Ligi yapmış. Meta oyuncuları çok kullanmamış. Bakalım.
Hadi Salah. Şey bol kurmuş. Ver Salah, ver ver. Hiç sen koşma. Tekrar. Çok iyi. Tekrar. Ve gol. Aa. Gol gol. Tamam, sıkıntı yok. Auba yapma böyle şeyler. Allah'tan önümde kaldı ya.
Rete della formazione ospite con il numero otto Pierre-Emerick Aubameyang.
Yani ilk atakta gol olması lazım. O yüzden şans golü demiyorum ben buna yani. Evet, o bize verdi sağ olsun. Ver Kante'ye. Sıkışmana gerek yok. Pogba. Auba. Güzel Walker. Salah. Kante. Çok iyi. Gol mü? İşte bu kadar ya. Werner'den hiç beklenmedik bir pas Rashford'a. Kaleci açtı orada. Büyük hata yaptı.
Segna la formazione ospite con il numero sei Marcus Rashford.
Ama işte topun o şekilde gideceğini düşünemedim muhtemelen. Kafa golü gelir mi ya? Hissettim onu sanki. İşte bu. İşte bu, hissettim. Kaleciye hiç dokunmayınca Varane orada öne çıktı ve üç sıfır. Güzel. Varane. Bu sefer attık. Tekrar pas. Bomboş. Kırmızı kart, penaltı. Hiç gerek yoktu. Hiç gerek yoktu bence. Ciddiyim, hiç gerek yoktu. Onu ya niye şey atmıyor? Neyse atalım ya Salah'la.
Hosts line up.
Evet. O olmasın ya. Kaleciyi oynatmama rağmen o top nasıl girer ya? Jesus mu? Derken golü yemiş olmam da çok ironik oldu. Şans dönüyor mu? Werner! Werner! Neleri kaçırdı, bunu attı Werner. Şans dönüyor mu? Oo. Adam orta sahadan kafayla gol attı ya. Güzel. Dembele. Dembele. Dembele.
Sürekli yedim ya. O hareketi sürekli yedim ya. Muhteşem bir gol yedik. Ben Yedder'den.
Gol del equipo visitante.
Oha diyorum. Ya. O kadar dürttüm, dürttüm, dürttüm. Böyle dürtüyorum, dürtüyorum, dürtüyorum. Yine atıyor.
Gol.
Aa, gol de attık. Muhtemelen çıkacaktı ama bak şimdi gol attı çıkmadı diyordur ha.
Y gol.
Dembele. Dembele. dört iki oldu. Dembele tek başına gidiyor. Dembele. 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 dört üç. Hat-trick Dembele.
Y gol.
Dembele. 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 Penaltı. Vallahi verdi. <laughs> Yok artık. dört dört. dört dört. Hadi bakalım.
Gol, gol, gol. Sustituirá con el diez, Mertens. Y con el nueve, Sané. Movimiento en el banquillo visitante.
Yok artık. Salah. Salah.
Producirse una sustitución.
Yok artık Salah.
Sale del partido con el veintiuno.
Salah yok artık Salah. Hadi bakalım.
Please welcome the teams to the pitch.
Yine on beşe yakaladık.
Here's how the host.
Yine deneyeceğim. Ver Kante'ye. Werner. Werner, Werner. Zorladık. Çok zorladık. Sonunda o açığı bulduk. İşte bu. Werner, Rashford ortaklığıyla ikinci golde bulduk. Adam cidden uğraşmıştır.
Çok iyi Auba. Aşırt Auba. Aşırt Auba ve üç oldu. Aşırt Auba ve üç oldu. Şu golü yemeyelim. Penaltı verdi. Üstüme atar mı ya? Atmadı. Biliyorum. Ama arada bakıyorum yani.
Make some noise as our teams today enter the field.
Uuu, yapma bunu be. Tüh. İlk golü yedik. Üstüme atar mı ya? Atmadı. Werner kaçtı Werner. Kaleciyi o kadar oynatırsan, yani o kadar oynatırsan ölümüne isteyicisin. Ben de ölümüne Tottenham'cıyım kardeşim. Tottenham Hotspur. Orada sonu gerçekten çok beğeniyorum. Bugün muhteşem bir gol attı. Salah kaçırttırdı orada bana yani. Bilerek mi yaptı bilmiyorum ama. Ve Werner, Werner, Werner. Yakın köşeye gol oluyor ya bu hafta. Oo, Talisca mı o yine? Talisca'nın sol ayağı. Aynen. Vallahi Talisca. Güzel. İşte bu. Rashford oradan kaçırmaz. kırk beş artı birinde verdiği güçle attı. Hoppe. Yapma bunu ya. Ya şu gol imkansız ya. Kaleciye o topu bile uçtu. Adam bir anda altı üç yaptı ya. Hadi bakalım. Vay anasını ya. Toplar ne kadar rahat geçiyor ya böyle. Adam taktiği oyunun bug'ını bulmuş gibi ya. elli beş tane aynı golden attı ya. Vay anasını ya. <laughs> Adam bomboş orada ya. Maximin'le ne oynadım be kardeşim.
Vay anasını ya. Yerle bir oldu defans, görüyor musunuz arkadaşlar? Bak böyle oynamayın diye oynuyorum. Ondan sonra R T G diye de belirteceğim ya. Nasıl kaç para verdi? Oo, değişik kadro. Sonu var. Uf, son çıkmış adama ya. Parayla almış değildir muhtemelen, çıkmıştır. Yine son maça mı kalacak? Yani yine derken bazı şeyler son maça kalıyordu. Genelde bende on dört son maça kalıyordu. Şimdi on yedi mi son maça kalacak yani?
Welcome the two teams to the pitch.
Salah, Salah, Salah. Muhammed Salah. Çok muhteşem bir kontra ataktı.
Goal.
Pogba'yı koyduk oraya. Ne? Allah Allah.
Goal for the host.
Ben Kante'ye attım. Adam nereye attı? Gol yiyeceğiz onun yüzünden ya. Şu pas yüzünden yediğim gole bak ya. Şu pas yüzünden yedim bu golü ya. Böyle saçma bir şey yok ya. Auba yap bunu be. Penaltı. Yani zaten Auba öyle şut çekmezdi yani. Gol yapamazsak demek ki yenemeyeceğiz demektir. Güzel. Ya öndeki adam varken nereye pas atıyorsun? Allah aşkına ya. Kaçtı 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 kaçtı. Çok açtım ya. Çok açtım ya.
As we welcome the two teams to the pitch.
Hareketlere bak. Yok abi on yedi olmayacak ya. Neyse üzmüyorum kendimi çünkü on dörtten sonra rahatım dedim zaten. Ama boş boşuna beş maç yaptım ya. on dörtten sonra boşu boşuna beş maç yaptım. Kaleci oynatacağım adam oynasaydım daha iyiydi. kırk beşin de verdiği güçlü adam ikiyi yakaladı. Zor ya. Bu adam zor. Yani zor dedim. Bana ters oynuyor. Çok acayip bir defans yapıyor. Bitti zaten. Bitti. Gelmeseydin daha iyi ya. Neyse topu aldık. Ne attı? İğne deliğinden attı Rashford ha.
Uf be. Son dakikada başardık. Hadi dostum Mertens. Adamsın Mertens. Vay anasını. Son dakika, son saniyede yakaladık o boşluğu be. Vay anasını ya. Dembele. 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 Dembele attı. Osman Dembele geri döndü. Vur. Ve geldi. on yedinci galibiyet geldi. Geldi on yedinci galibiyet. Son maçta geldi. Bu son maç ne oldu böyle be? <clears throat> Ne oldu bu son maç? Ne oldu bu son maç böyle? Geldi on yedinci galibiyet. İşte bu kadar. İşte bu kadar çocuklar. İşte bu kadar.